Size bir sorum olacaktı. Müminlerin kardeşliğinde bir sınır var mıdır? Geçen anlatmıştınız, muazzam etki yarattı bende maşallah. Müminlerin kardeşliği hakkında yani neler yapılmalı? Çok sıcak, samimi, candan bir mümin kardeşliğinin yaşanabilmesi için. Ya şimdi tabii bunun için bir Müslüman topluluğu olması lazım. Yani İslam topluluğu olması lazım. Öyle olduğunda yani öz kardeşe, anneye, babaya, babanın oğluna, babanın eşine, eşin oğullarına yaptığı uygulamayı müminlerin birbirine uygulaması farz. Baba ne yapıyor? Oğlunu evlendiriyor. Neyi var ne yok satıyor, savuyor, evlendiriyor. Mesela hasta oluyor, adam bütün gücünü ona destek oluyor. Sofra oluyor, hadi oğlum yemeğe gelin diyor. Değil mi? Baba geliyoruz diyor, beraber oturuyor. Aynısıdır. Veliden kasıt aynısıdır. Mesela insan çocuğunun velisidir. Baba oğlunun velisidir. Kızının velisidir. Eşinin velisidir. Eşi de onun velisidir. Müminler de birbirinin velisi. Aynı hüküm, aynı kelime. Hazreti Musa bakıyor, orada Müslüman genç kızlar var. Veli ya. Gidiyor. Yaklaşık 170-180 kilo belki. Kaya. O çobanlar 6-7 kişi getirip o şeyin üstüne koyuyorlar. Kuyunun üstüne. Bakıyor kadınlar su alamıyorlar. Bacım, kardeşim diyor, ben koyunlarınızı sulayacağım diyor. Yardımcı olacağım size diyor. Koyunları alıyor, getiriyor kuyunun başına. Ya Allah Bismillah diyor, kayayı alıp sanki sünger kaldırıyor böyle. Çobanlar onu görünce tabii geri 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 geri. Yani bu akıl almaz bir kuvvet. Böyle bir insan maazallah nevzübillah bir yere çarpmış olsa eliyle ne olacağını bildikleri için normalde çobanlar adilik yaparlardı. Yani kaldırma o kayayı, elleme. Değil mi? Uzak dur, seninle üstüne vazife falan diyebilirlerdi. Kayayı kaldırınca beti benzi atıyor çobanların. Hepsi araziye geçiyor. O yüzden kadınlar da rahatlıyorlar, hanımlar. Buyurun bacım diyor. Koyunları güzel suluyorlar. Kadınlar da geliyor, elini yüzünü yıkıyor, suyunu içiyor. Her şeyi yapıyorlar. Şimdi hadi Allah selamet versin, gidebilirsiniz diyor. Koyunlarını veriyor, gidiyor. Bu niye yaptı bunu? Veli olduğu için.
Babaları hükmünde, eşleri hükmünde, öz kardeşleri hükmünde olduğu için. Aynı sorumlulukta. Yani bir şey olsa canını ortaya koyup onları savunmakla mükellef. Çünkü mümin. Mümin olduklarını anlamış. Çünkü selam dedim, aleyküm selam diyorlar onlar da. Belki şalom diyorlar o devrin diliyle. Müslüman olduklarını anlatıyor, anlıyor yani. Ona ait birkaç kelime, birkaç cümleden anlıyor Müslüman. Yüzlerinden, üslubundan, konuşmasından anlıyor. Sonra babalarına gidiyor. Diyorlar ki ya baba diyorlar. Güçlü, kuvvetli ve güvenilir bir insan diyorlar. Mümin, muttaki. Güzel bir insan diyorlar. Onu yanımıza alalım diyorlar. Niye? Velayetin gerektirdiği. Veli olduğu için. Nereye alıyor biliyor musun? Evine, evine. Evine al diyor. Eve al. Yanımıza alalım diyor. Babası da diyor ki bak diyor ben diyor bu kızlarımdan birini sana vereceğim. Evlendireceğim. Çünkü velayetin gereği. Evimde de kalacaksın. Seni de besleyeceğim, bakacağım. Ama diyor 8 sene kalırsan kabul ederim diyor. Bak nezaketi görüyor musun? Kalma garantisini nasıl veriyor? Sanki onu mecbur edecek gibi veriyor. Kibarlığa bak yani. Çünkü onun neden çekinir? Ya der ben burada bir hafta mı kalacağım? 2-3 gün mü kalacağım? Bilemez ki. Misafirle giden adam korkuyor birçok yerde. 2 gün kalmaya bile utanıyor. İkinci gün mutlaka gitmek durumunda oluyor. 3 gün olursa misafirler ev sahibi suratını asıyor zaten. Bir haftada kafayı yer herhalde. Birçok insan böyle. Hepsini tenzih ederim de. Ama diyor bak 8 yıl, 10 yıl, 10 yıla da tamamlarsa o da senden diyor. Ne demek istiyor? İstediğin kadar kal. İstediğin kadar kal. Yani o sanki şartmış gibi gösteriyor. Bu nedir? Velayet işte. Mesela diyor ki uzakta bir ateş gördüm diyor. Siz durun burada diyor. Niye? Velayet. Çünkü ateşin orada birileri olur. Çeker vururlar. Adam olur. Yani ya birini bulurum ya da o ateşten size bir kor getiririm, bir şey getiririm diyor. Tehlikeye sokmuyor. Eşini ve çocuklarını, ailesini. Onları yanaştırmıyor. Ben bakacağım diyor. Ya tek başına dağın tepesinde bir insan bu fedakarlığını niçin yapar? Ya bir şey olsa hiç olmasa değil mi? Karım da yanımda olsun der. Yani beni korur falan der, bir şey yapar. Sureti katiye de kabul etmiyor. Ayrı götürüyor. İşte bu da velayettir. Muhacir, ensar, Mekke'de Medine'ye hicret ediyorlar. Hiç kimse kiralık ev aramıyor. Satılık ev var mı hemşerim falan demiyor. Direkt Müslümanların evine yerleşiyorlar. Hadi bakkala gidelim yiyecek alalım demiyorlar. Doğrudan Müslümanların yiyeceğini yiyorlar. Bu niye? Velayet. Velayete mecburlar, farz. Ya İslam toplumu böyle.
İhtiyaçtan arta kalan ne biliyor musun? Ölmeyecek kadar yedikten sonra kalan, arta kalandır. Donmayacak kadar kıyafetten arta kalandır. Neyi varsa neyi yoksa hepsini dağıtıyorlar. Hatta öyle bir hale geliyor ki mirasta mümin diyor ki malımı mülkümü onlara bırakıyorum diyor, kardeşime diyor. Cenab-ı Allah benim gönderdiğim miras hükmünü uygulayın diyor. O zaman sistem karışır anlamında. Çünkü o yine orada fark etmeyecek, yine velayet devam ediyor. Çünkü mesela kardeşine mal intikal ettiğinde kardeşi zaten o Müslüman yine bakacak. Yine malı Müslümanın. Onun için Allah bu sistemi bozmayın diyor. Yani bu dereceye getirmeyin diyor. Ama bak sevginin şiddetini görüyor musun? Malını mülkünü ya diyor ki ben vefatımdan sonra onun olsun diyor. İslam sistemi böyle. Hristiyanlıkta da böyledir. Ama uygulanmadı. Yani Hazreti İsa'nın uygulayacağı bir ortam olmadı. Çünkü 12 kişi vardı. O alçakta gitti, ihbar etti. Yuda Yüzaryot. Onun için ama kısmen uyguladılar. Şöyle oldu. Mesela diyor ki adam diyor ki benim tarlam var diyor. İncil'de geçiyor. Tarlanı sat diyor, İslam için kullanalım diyor İsa. Hemen götürüyor satıyor. Veyahut hiç söylemeden bütün malını mülkü, mesela kayık var adamın, kayığı var. Balıkçı gibi kayığını satıyor. Ağı var, ağını satıyor. İsa'nın peşine düşüyor. Ekmek mesela sepete dolduruyorlar. Sepet. Sepetten ekmeği dağıtıyor İsa. Balık var. Balığı bölüp dağıtıyor ama tabii atıyorlar. Diyorlar ki işte orada 10.000 kişi vardı. Bir sepet ekmek vardı, herkes yedi. Ya bırak, yapma. Bu derece, bu Hristiyanlara zarar verirsin. Ama mesela de ki bir sepet ekmek vardı. 5 kişi yetecekti. 10 kişi 15 kişiye yetti de. Bu olur. Bu yani hafif şey olur yani. Aklın ihtimalini almayacak mucize meydana gelir. Çünkü bu makul yani ekmeğe biraz şey yani hesap edemez onu o anda. Görünmez bir mucize meydana gelir. Ama abartıyorsun. 10.000 kişi ne alaka ya? Küçük sepetin içinde <laughs> 10.000 kişi. Yapma. Göya güzellik yapacak. Göya Hazreti İsa'yı onore edecek. Mahvettin işte İsa'yı. Allah vermesin. Şimdi gelip düzeltecek. Yani dinini mahvettin. Hristiyanlık dinini mahvettin. Güzellik yapmış olmuyorsun, zarar veriyorsun. Peygamberimizi de yücelteceğiz. Deli gibi yalan söylüyorlar. Deli gibi yalan söylüyor. Ya yalan niye söylüyorsun kardeşim? Zaten nur gibi İslam dini. Senin yalanına ihtiyacı yok. Yapma etme, bundan dini ortadan kaldırıyorsun. Namaza ilaveler yapar. Başka ibadete ilaveler yapar. Abdeste ilaveler yapar. Göya iyilik yapıyor. Mahvediyorsun İslam dinini. Ve mahvettiler hakikaten. Şimdi yeniden diriliyor İslam dini. Ölümünden sonra dirilecek diyor.